Benim için bir şey yaptı.
Ben artık Devran'ın karısı olduğuma göre benim yerim onun yanı.
Ya zır deli ya çok akıllı. Vallahi ben bu kızı çözemedim.
Ben de bundan sonra burada yaşıyorum artık.
Devran sen gerçekten dile gelmiş bir odunsun.
Sahipsizlerin yeni bölüm özeti. Yeni bölümde Azize'nin cesur kararı, Devran'ın hayatında büyük bir değişim yaratacak. Ailesiyle yüzleşen Azize, onunla bir gelecek kurmaya karar verir. Ancak romantik bir akşam yemeği beklenmedik bir gerilim yaratır. Devran, Azize'nin kararına saygı duymakta kararlıdır. Ancak asıl kriz burada başlar. Devran'ın annesi, bu ilişkiye karşı çıkar ve Azize'nin artık kocasının yanında olması gerektiğini söyler. Ancak Devran, ailesinin baskısına boyun eğmeyecek ve Azize'nin yanında durmaya devam edecektir. Bu süreçte Azize de kardeşleriyle birlikte kalmayı düşünerek, aile olmanın farklı yollarını araştıracaktır. Megafon sizce bu olaylar nasıl sonuçlanacak? Yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Film çekim tahtası Ateş.